Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber casehug'tayız ve tamı tamına sekiz yüz dolarlık çok güzel bakiyemiz var. Bugün bu bakiyeyle beraber yine bu güzel kasaları açıp güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasacı takılmak istersen kanka ne yapıyorsun? Öncelikle açıklama kısmı bulunan ilk gibi tıklayıp gelmeyi unutmuşsun kardeşim. Ondan sonra buradaki artı butonuna tıklayıp burada depozito yapabileceğin kartıdır, C S skinidir, işte artık kriptosudur, PayPal'dır, ne arıyorsan bütün yöntemleri burada bulabiliyorsun. Ardından sağ üstteki Enter promo kod bölümüne X M kodunu yazıp App'e tıklayarak da yüzde yirmilik bir ekstra bonustan faydalanabiliyorsun. Her yöntemde, her depozitinde geçerli. on attın diyelim kanka, on iki oluyor bu. yüz attın yüz yirmi, bin attın bin iki yüz gibi de düşünebilirsin. Yani herhangi bir üst limit, alt sınırı vesaire yok. Bilgin olsun. X M koduyla beraber yetmiş dolarlık bir depozito yaptıysanız arkadaşlar burada aktif devam eden dokuz tane çekilişimiz var. Burada aktiflerin hepsini görüyorsunuz. Zaten açıklama kısmına da koyacağım. Oradan gidip bakabilirsiniz. Bunların hepsine de otomatik olarak dediğim gibi yetmiş attıysanız katılabiliyorsunuz. Bu attığınız bakiyeyi bu arada giveaway vermiyorsunuz. O bakiyeyi dediğim gibi kullanabiliyorsun kanka. Üstüne buradaki giveawaylere katılmış oluyorsun otomatik olaraktan, haberin olsun. Mesela beş dolarla on attıysan adım burada iki kere yazılıyor. P P'm bir tık daha büyüyor bu arkadaşımızda olduğu gibi. Bilginiz olsun. İşte bunları random açıklıyor. Açıklayınca da zaten ben de sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bugün sekiz yüz dolarımızla kardeşim bir iki üç günlük ara verdik arkadaşlar. İstemsiz. Yine başımızdan dertler belalar eksik olmadığı için <laughs> anlık o bir şeyler oldu. Bakalım şimdi bugün toparlamamız lazım kardeşim. Bugün güzel bir katlama lazım bize. Şöyle bir Dodge Knifes'tan bir beş tane vermek istiyorum kanka. Bugün böyle bir yüzde on kasalarına mı gitsek arkadaşlar? Acaba çok mu riskli olur bilmiyorum. Oo, Boombox bu ne lan? Bu yeni gelmiş ha, bu yoktu. Vallahi bu yoktu arkadaşlar. Bunu bir deneyelim mi? Hadi bakayım. Bir on tane de bundan verdim kanka. üç kişilik herkeslik açıyorum arkadaşlar. Çok riskli ama içimden geldi ya üç kişilik açmak. Bakalım, umarım güzel bir şeyler alırız kanka. Şimdi ilkinden adamlara bir on yedilik geldi. on birlik kasa zaten. Max Temi neymiş kanka bunun? Dodge Knifes'ın altı binlik hole var. Tabii ki öyle bir şeyin çıkma ihtimali yüz binde bir falandır muhtemelen. Daha da düşük de olabilir, bilmiyorum. O olmasa bile kanka şuradan bir yüz fırlatsam bizi çok güzel olurdu derken adamlar Royal çekti arkadaşlar. Bakalım Royal'den ne veriyormuş? A K verdi. Empress yirmi miydi bu? kırk dörtlüğü geldi. B S. En kötüsü buymuş zaten. yirmiliği yokmuş mesela kanka. Yanlış biliyormuşuz. Devam. yirmiliği var diye biliyordum ya. Yanlış biliyormuşum kanka demek ki. yüzde onluk yeni kasaya geldik. Boombox'tan yine aynı eleman çekti. Kanka o bir tık farkı bize koydu. Evet. Bir de Golden Coil aldı. Allah'tan yüz ellilik olanı değil. Velven elli sekiz. Hala geçilebilir bir durumda ama bize item lazım. Evet. Yani otuz sekize yüz on sekiz birazcık fazla bir fark. Bakalım. Bakalım. Ortadakinin çekmeyip bizim çekmemiz lazım. Haydi oğlum, bir tane bile yetmeyebilir ha bak. Bir de o var şimdi, ne çıkacağına göre değişir de. Yani yani iki bin üç yüz. Allah'ım, iki tane Royal. Dur bakayım kanka. Şu sola bir tane bıçağımız yok mu? Hadi oğlum. Golden Coil geldi. Yani şu an herkesin gerisindeyiz ya. Çekmemize rağmen ama bir Royal daha var. Dur bakayım. Dur bakayım kanka. Her türlü öne geçeceğiz zaten herhalde. Buradan daha kötü bir şey çıkmıyordur bundan. Okey, gene aynısı geldi. Öndeyiz ama bu battle böyle biter mi bilmiyorum. Bu battle böyle biter mi bilmiyorum. üç tane daha var. Umarım biter çünkü her türlü burada üç x'e yakın bir şeyler var arkadaşlar. Çok güzel battle aslında. Ama alabilecek miyiz? Dur bakayım. Son iki. Haydi oğlum.
Aman diyeyim, bir tane de bak şuraya geliyor zannettim, bize geldi. Kanka bir, bir tane bıçak ya, bak çok iyi çektik yüzde ondan ama full golden coil atıyor arkadaşlar. Kötü değil kesinlikle. on dolara elli sekiz ama yani yüzde on olarak düşündüğün zaman aslında kötü. Minimum bir yüz dolar falan vermesi lazım ama olsun, bu da güzel kanka. yüz kırk beş verdik, dört yüz kırk altı alıyoruz arkadaşlar. üç x daha ne abi, al git al git baba. Kasa iyiymiş ya kanka. yüzde on yeni yüzde on, dur bakayım şunu birazcık daha zorlayalım mı arkadaşlar? Ben bunu zorlarım bu arada ya. Vallahi zorlarım. yirmi tane hatta yüz, yüz dolar yapalım. Şöyle iki ve iki bir battle daha açıyorum arkadaşlar. Yine City'de olalım bakalım. Yanımızda Fine, karşımızda Force ve Troll var. Troll birazcık sakat bir bot ama yani yüzde ondan biz çekiyoruz kanka. Buradan vermeyiz diye düşünüyorum bu battle'lar. Bunu da alırsak zaten herhalde başladığımız parayı almış olacağız derken adamlar iki tane Royal'i birden çekti. O birazcık can sıkabilir. O A K ne abi? altmış üç yetmiş beş. Yani yani dur bakalım. Birazcık fazla oldu sanki ikinci kasadan kanka da. Neyse. Haydi oğlum, dördüncü kasadayız. Hem onlara hem bizi birer Royal. Dur bakayım. Bir tane pahalı bir şey atması lazım ya. elli, yüz, iki yüzün dışında iki yüz bile görmedik gerçi de. Yani kanka bilemiyorum. Bir Royal daha çok çektiler baba. Vallahi çok çektiler. yüzde on oğlum, beşinci kasaya geldik. Kaç tane çektiler ya? Biraz fazla oldu sanki kanka. Dur bakalım. Dur bakalım. Bizi arkadaşlar şey lazım. elli yüzle ben bu battle'ı kazanabileceğimizi düşünmüyorum. Bir tane pahalı bir şeyin net vermesi lazım. Kazanabilelim. yetmiş mi geldi? yüz yirmi geldi. yüz yirmi de güzel. Minimal bir. Okey kanka. Ben de bir şeyler yapsam mı artık hani? X-Men'cim sekizinci kasadayız kardeşim. yüzde on kasası. Bir tane çekseydin şimdiye kadar hani. Güzel olmaz mıydı sence de? dokuzuncu kasa bir tane Royal mi istiyoruz? Bir altta kaldı kanka. Haydi. Allah artık bir şeyler. onuncu kasa buradan da çekemedik. yüz altmışa yüz seksenlik bir fark yani çok da problem değil aslında. Derken bir Royal daha. Ne geleceği önemli. Öne bile geçebiliriz. Dur bakayım. Dur bakayım hocam. Deagle yüz yirmi miydi bu? doksan dört olur olur, öndeyiz. Sonunda öndeyiz. Fight tek başına aldı götürüyor Battle arkadaşlar. Kral koyayım. on üçüncü kasa. Haydi oğlum siteye. Bana da yolla artık kanka, bu kadar item çıkmamazlık da garipmiş yani, bilmiyorum. Çok az öndeyiz ama yani bir fark yok derken sonunda bana da bir Royal geldi. elli altmış olmasın lütfen ya. iki yüz üç yüz bak. Lan bir alttaki bıçak mesela şu çok güzel olurdu biliyor musun? Vermedi olsun. Oğlum iyi ödüyor lan her türlü. Her türlü iyi ödüyor. Daha yedi tane kasa var arkadaşlar. Her takım verdiği parayı neredeyse kurtardı gibi bir mevzu var şu an ortada. Dur bakalım. Dur bakalım. Minimum iki x payleyecek bu battle. O ne kanka? altmış üç. Tamam okey. Daha pahalısı değil. O sakat bir item arkadaşlar. Pahalısı da var. Çok yakın. Çok yakın kanka. Çok yakın. Bir tane daha Royal yollaması lazım şu an. Özellikle bana. Fine daha ne yapsın yani. Ben çok az çektim. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Şuradan vermeyelim bu battle'ı be. Hadi lan. Allah Allah kanka. Ver artık be. Hadi oğlum. Okey. Okey. Fine çekti. O da olur. O da olur kanka da. Pahalı bir item. Hani bir tane. Gene kill confirmed. yetmiş beş. Okey. Tamam. Diyecek bir şey yok. Son kasa buradan vermeyiz herhalde. Derken evet. Benim şom ağzım yine. Kanka çekme.
Büyük bir şey de bir altmış yetmiş al. Sen de yoluna git, biz de yolumuza gidelim. Tamam, en düşüğü değil mi bu? Okey, sıkıntı yok. Her türlü bizde arkadaşlar. iki yüz verdik, dört yüz on. iki x'imizi aldık dediğim gibi. Güzel battle. Biz hiçbir şey çekmememize rağmen güzel peylediğini düşünüyorum kanka. Ben şu an toplamda sekiz yüz ellideyiz. sekiz yüzle başlamıştık zaten. elli dolar buradan bir profit var. dört yüz elli burada var. Yani beş yüz dolar kârdayız arkadaşlar şu anda. beş yüz doları da diyorum ki çok videoyu uzatmadan şöyle garanti bir şeyler açsak, beş yüz doları iteme çevirsek, bir tık da böyle üstüne bir şeyler koyup bir battle alsak gitsek güzel olmaz mı arkadaşlar? Mesela o Glow bak geçen yılların birinde güzel vermişti. Bundan üç tane açabiliyoruz mu lan? dört yüz seksen açarız ki burada iki milyon event puanımız birikmiş arkadaşlar neredeyse. Bunlardan size de geliyor. Kasa açtığınızda, depozit yaptığınızda eksinin koduyla beraber bilginiz olsun. Gelip buradan ekstra kullanabilirsiniz. Mesela ben neredeyse bütün puanıma şu itemden alabiliyorum kanka. Çektim bıçağı vallahi. Free'den bıçak arkadaşlar. yüz yetmiş yedilik. Güzel. Bize bir yirmi falan lazımdı battle açabilmek için. Şunlardan birini satacağız o zaman. Yapacak bir şey yok kanka. Şu olun koyla veda ettik. Buradan da geldik hocam. üç tane glow'umuzu koyduk. iki ve ikiden yine yolladık. Bunu alırsak çok güzel profit olacak. Şu anda bütün videonun karı burada arkadaşlar. Umarım alırız. Yanımızda Duck var. Bakalım az önce karşımıza güzel çekiyordu. Umarım bir şeyler verir. Burada da bir tık önde başlıyoruz. Sanki iki yüz üçe yüz doksan. Haydi oğlum sola bir şeyler. Çok kötü eldiven geldi. Bu çok kötü kanka. Adamlar önde, son kasa vermesi lazım bir şeyler. Haydi oğlum. Alaydık, bu pahalı. Ya kanka hiç gereği yok da. Evet, galiba gereği olmayan bir şey yaptık arkadaşlar. Satıyorum. Satıyorum kanka. Vallahi satıyorum. Güzel kasa bulmuşsun. Güzel kar almışsın. Niye mesela böyle bir şeye girişiyorsun değil mi? Bir daha ya. Bir daha kanka. bin yirmi iki direkt all in mi? All in. All in abi. altı tane gloves herhalde bir şey verir artık arkadaşlar değil mi? Versin yani bir zahmet kanka. Yanımızda Nitro var. Karşıda da Poker var bak. Poker'da Nitro'da iyi çeken botlar. Dur bakalım. Kiminki daha büyük göreceğiz. Burası eşit. Nasıl eşit itemler geldi bilmiyorum. Herkese eşit geldi. Burada bir tık önündeyiz. yüz on dört de. Yani güzel item yok. yüz altmış yüz altmış veriyoruz. iki yüz elli iki yüz yirmi dokuz. Kanka çok yakın. Ve bize oğlum site bu kaç para? dört yüz otuz güzel. Son iki kasa. Haydi oğlum. Oğlum ne oluyor bir dakika. Buradan Royal Moyal geçti. Kanka vermeyelim. iki yüzlük bir fark var. Aman diyeyim bizde değil mi? Her türlü bizde okey. Aldık. dokuz yüz altmış verdik. bir buçuk aldık. Yani riske falan da değmedi arkadaşlar kesinlikle ama olsun. sekiz yüz stat'tan neredeyse bin altı yüze geldik. Bence güzel kanka. Hem de itemleri böyle bütünlemiş gibi bir şey olduk. Kafi. Kafi dediğimizden arkadaşlar daha bak elli dolarda bakiyemiz var kanka. Şöyle yapalım. Şu Special Force'tan bir iki tane verebiliyoruz kanka. İki tane yolladım bakayım ne geldi. yirmilikte bir tane Frontside Misty. Bunu da sizlere hediye ediyoruz arkadaşlar. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Buradan Get on Steam'e tıklayarak da bu itemleri çekebiliyorsunuz. Bu çektiğim A K'yi de sizler için çekiyorum. Dediğim gibi Discord'a gelip bunun giveaway'ine katılabilirsiniz. Şartları çok basit. Kanala abone olun, bildirimleri açtım, bu videoda like attın, yorumlara Discord linkini içeren videoyla alakalı bir tane yorum bırakıp her gün yaptığımız bu item giveaway'lerine katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle itemimiz de gelmiş. Hemen bunu da onaylıyoruz ve burada videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. yüzde on kasası sardı. Sondaki risk gereksizdi ama olsun, her türlü baba profitte yeterli. Yeterli kanka. Takılmak isterseniz artı butona tıklayıp buradaki enter promo kod bölümüne dediğim gibi X M kodunu yazıp Apply tuşuna tıklamayı unutmayın. yüzde yirmi ekstranızı her yöntemde her depozitinizde alabilirsiniz. Üstüne bu kodla beraber yetmiş dolarlık depozit yaptığınızda toplam on bin dolarlık buradaki bütün giveaway'lere katılabiliyorsunuz. Bunların linkleri de açıklamada, oradan gidip bakabilirsiniz. Bir butona falan basmanıza gerek yok. Mesela iki bin yedi yüzlük buradaki Butterfly'de şu anda yüzde altı katılımcı olmuş. Otomatik olarak otuz attın mesela, buna katılıyorsun. yetmiş attın, hepsine katılıyorsun falan filan. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın ve bay bay.